Bildiğim bir şey var. Bu siyasi iktidarda, bu paralel yapı dedikleri yapıda okyanus ötesi bir takım güçlerle Türkiye üzerine pazarlıklar yaptıkları ve oyunlar oynadıkları aşikar. Şimdi bakın bu davalar zaten dönem davalarıydı, konjonktürel davalardı ve hep onu söylemiştim. Hukuki bir şey sorulduğunda hep şunu söyledim. Bana yanlış bir soru soruyorsunuz. Siyasi bir süreci hukukla tanımlamak mümkün değildir. Bu siyasidir. Dolayısıyla ancak siyasi olarak çözülür. Tabii bu kırılma aralarındaki bir takım kırılmalara bağlı olarak siyasi iktidar tehlikenin kendisine yöneldiğini gördüğü için kendisini güvence altına almak, garanti altına almak ve bir takım şeyleri bertaraf etmek adına bir takım açılımlar kendince yaptı. Kim kimle bir pazarlık yapmış yapmamış onu bilmem ama 17 Aralık'ın bunda etkisi vardır, o belli. Ama burada aynı zamanda halk, kamu vicdanında bunun oturmamış olması, halkın Silivri'de bu davaları sahipsiz bırakmaması, avukatlarımızın büyük bir mücadeleyle burada gösterdiği tutum bana göre önemli olmuştur ve etkili olmuştur. Ama benim için bir önemli olan bir şey var. Bunlar siyasi iktidarın böyle işte bu haksızlıkların farkına vararak mağduriyeti böyle gidermek adına yaptığı filan bir takım şeyler değildir. Buna beni kimse inandıramaz. O söylediği paralel yapıyla, çeteyle aynı derecede suçludur, suç ortağıdır ve bunun siyasi ve hukuki bedelini şu veya bu şekilde ödemek durumundadır. Benim için önemli olan budur. İkincisi, bakın hukuk sisteminin kimyasını bozdular. Kimyası bozulmuş bir sistem her türlü hatayı yapar. Ama bir hukukçu olarak şuna bir şey diyemiyorum. Kimyayı bu şekilde bozdukları için siz eğer hukukta düzenlemeler genel, soyut ve objektif olur. Bir düzenleme yapıyorsanız bu düzenlemeden benzer konumda olan herkes yararlanır. Şu veya bu diyemezsiniz. Örneğin siz tutukluluğu belirli bir süreyle sınırlandırırsanız o süreyi dolduran herkes, bu ister Hizbullahçı olsun ister bilmem ne olsun, bundan yararlanır. Eşitlik kuralı bunu gerektirir. İşte kimyayı bozduğunuz için, bakın burada asıl sorgulanması gereken şudur, o Alparslan Aslan ve diğerleriyle ilgili. Burada niçin böylesine çok açık bir adam öldürme fiilini içeren bir olay, niçin yerel mahkeme ve Yargıtay tarafından bu Ergenekon torbasının heybesinin içine atılmıştır? Bir hesap sorulması gerekiyorsa bunu yapanlara sorulmalı. Yani yerel mahkemeye ve Yargıtay'a. Niçin? Çünkü Ergenekon davasında eksik kalan o silah unsurunu bu şekilde oraya monte etmek için. Dolayısıyla bu hesabı hukuka değil, bu mahkemelere sormak gerekiyor. Ben olaya böyle bakıyorum.
Tahliyelerden söz etmişken Başbakan tahliyeler için bir teşekkür beklentisi içine girdi. Bunun için ne dersiniz?
Bence harika bir soru. Bunu genel medya akıl edemedi bana göre bu soruyu. O yüzden kutluyorum. Şu, her zamanki gibi bir itiraf var burada. Çünkü ben diyor bu tahliyeleri yaptım. O yüzden bana teşekkür edilmeli. Yani yargı benim. Başka daha itirafa gerek var mı? Tabii yalnız bunun bir de öbür yüzü var. O zaman sana eğer teşekkür etmeleri gerekiyorsa bu tahliyeler için içeri girmeler bakımından da sana bunun yükünü yüklemeleri gerekir. Yani sen eğer burada bir teşekkür beklentisini söylüyorsan hukuken de ahlaken de bu insanların içeri girmesinden de sorumlu olmayı kabul ediyorsun. Başbakan şu anda bilinçaltı artık açığa çıkıyor. İçinde bulunduğu herhalde ruh hali den dolayı hani o çocuklarıma helal lokma yedirmedim gibi açık açık bana teşekkür etmiyorlar diyebiliyor. Hani bağımsızdı yargı? Nasıl, niye, kim sana niye teşekkür edecek o zaman? Hadise bundan ibaret.
Yargıçtı zaten.
Başbakan paralel örgüt, çete diye ifade ettiği yapıyla ilgili olarak kandırıldık diyor, safmışız diyor. Halbuki 96'da 97'de Gülen hakkında açılan bir DGM davası dosyası var. Bütün bugün konuştuğumuz konular aslında 96'da 97'den itibaren devlet tutanaklarıyla sabit.
Evet.
Hiçbir şeyi onları hani kenara bırakalım. 2000-2001'de Necip Hablemitoğlu yazıyor Köstebek'te.
Evet.
Ne kadar inandırıcı, kandırıldık, safmışız demek.
Vallahi bence zaten sorunun yanıtı sorunuzda gizli zaten. Gayet güzel bana göre yanıt vermiş oldunuz. Ya çocuk mu bunlar ki kandırılıyor? Neden bahsediyoruz? Yani bir başbakan, bir siyasi iktidar, devletin bütün gücü, istihbaratı, her şeyi elinde. Kim ne? Burada kandırılan biri varsa, bir şeyler varsa halk kandırıldı. Asıl kendileri halkı kandırdılar. Ne demek kandırıldık? Hiç kandırılmışlık falan yok. Gayet bilerek, isteyerek, iradeyle, bilinçle bu yolda birlikte yürüdüler bu hukuksuzluk yollarında. Dolayısıyla bir kimsenin bir kandırılmışlığı falan yok. Kimin ne yaptığını çok iyi biliyorlardı o istihbarat raporlarıyla, şunlarla bunlarla, ama işlerine geliyordu o zaman ve gayet de bundan mutluydular. Şimdi bu canavar kendilerini yemeye soyununca bir anda güya akıllandılar ama bu hiçbir şekilde inandırıcı değil. 11 yıldır iktidarda olan, devletin bütün olanaklarına sahip olan bir siyasi iktidarın bu yapının varlığını yeni keşfediyor olması 3 yaşındaki bir çocuğun bile kabul etmeyeceği bir şeydir. Dediğim gibi Türk halkının bari zekasıyla alay etmesinler. Kandırdıkları aslında Türk milletidir. Kendilerine de bir tavsiyem var. Hakikaten samimi bir tavsiyedir bu. Biraz Zagor filan okudularsa bilmeleri gerekir.
Biliyorsunuz bir bataklığa battığınızda eğer daha yavaş batmak istiyorsanız hiç kımıldamayacaksınız. Çırpındıkça çok süratle batarsınız. O yüzden çırpındıkça batıyorlar. Her söylediklerinde itiraflar ve bu batışı görmek mümkün. Dolayısıyla cin şişeden çıktı. Artık neyin ne olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla bu saatten sonra kimseyi de kandıramazlar.
Çok vaktinizi almak istemiyorum ama kısa kısa iki sorum daha var.
Evet. Peki, buyurun.
Sizin bir meslektaşınız, bir yargı mensubu olan, görevi başındayken katledilen hakimin oğlu Gökhan Özbilgin, katilin tahliyesi üzerine çok vicdanları yaralayan bir açıklama yaptı.
Evet. Evet, biliyorum.
Babam bir kez daha şehit oldu dedi.
Evet, evet.
Bu konuda ne dersiniz?
Ama demin aslında ben bunun yanıtını verdim. Bakın mesele şu. Bu olay bildiğimiz bir adam öldürme fiiliydi. Çok fazla bir yargılamaya, delile vesaire ihtiyaç duymayan bir olay. Bazı olaylar öyledir, her şey ortadadır. Dolayısıyla burada aslında işte bunun müsebbibi bu olayı bile yani hiç ilgisi olmadığı halde özenle Ergenekon'a dahil etmeye veya yamamaya çalışan ve bu yolda bunları teşvik edenlerdedir. Yani dolayısıyla aslında burada vicdanları yaralayan bir şey varsa bu olayı, çünkü bu olay normalde 2-3 celsede sonuçlanıp iş bitecekti ve karar onandıktan sonra da bu şey kapsamında olmayacaktı. Dolayısıyla çünkü bu şu anda da henüz daha karar kesinleşmediği için bu tahliyeler oldu. Dolayısıyla ben tabii ki hele ki kendisinin oğlu olan bir insanın o duygularını, o psikolojisini anlamamak ve hak vermemek mümkün mü? Ama tekrar ediyorum, sonuçta siz bir düzenleme yapıyorsanız genel, soyut ve objektifse ilgili herkese uygulanır. Onda yapacak bir şey yok. Buradaki sorun bu davanın buraya monte edilmesidir. Yani onu söylüyorum.
AKP paralel devlet çete,
Yani onu ben de kabullenemiyorum o tahliyeyi. Ama bir hukukçu olarak yapacak bir şeyiniz yok. Çünkü dediğim gibi yani genel bir düzenleme yaptınız çünkü.
AKP paralel devlet çete kumpas diyor. Hatta sülükler bile dediler başbakan.
Haşhaşin dedi, neler dedi. Müthiş şeyler.
Cemaat de yeni bir açıklama yaptı. Dedi ki AKP kendi yaptıklarını bize yamamaya çalışıyor. Bu işleri kim yaptı? Gayipten birileri mi yaptı?
Şimdi size çok güzel, bu da çok güzel bir soru. Şimdi bakın bir misalle örnek vereyim. Bir Hacivat ve Karagöz oyunu düşünün. Perdenin önündeyseniz şunu görürsünüz. Bir Hacivat var, bir Karagöz var. Bıy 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 birbirlerine dalarlar. Perdenin arkasına geçerseniz gördüğünüz başka bir gerçek vardır. İkisini de oynatan aynı kişidir. İki farklı elle. Dolayısıyla elbette bunu bir yapan var. O da küresel efendi. Senaryoyu yazan. Bunlar figüran. Şimdi başbakanın feveranı şu.
Kendisini kim getirdi? O küresel güç. Şimdi o götürmeye çalışıyor. Doğru. O zaman kendisine şunu söylemek lazım. Hani Nasrettin Hoca'nın ifadesiyle kazanın doğurduğuna inandın da şimdi öldüğüne niye inanmıyorsun kardeşim? O zaman doğurduğuna inanıyordun. Şimdi geldikleri nokta bu. Dolayısıyla tabii o paralel yapı vesaire denilen yapının da kendine has bir iradesi olup olmadığını iyi görmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Mesela o yapının örneğin Ukrayna olaylarında, yani arkasında batılı güçlerin olduğu faşist bir darbeyi nasıl halk hareketi gibi göstermeye çalıştıklarını ve belirli olaylardaki tutumuna baktığınız zaman zaten bu yapının da nereye bağlı olduğunu, bu iktidarın da nereye bağlı olduğunu görürsünüz. Yani aslında ikisi de aynı efendinin çocukları ama şimdi çocuklarından birini yaramaz çocuk olarak görmeye başladı zannediyorum büyük efendi. Ve şunu da kimse unutmasın. Her şeyin bir son kullanma tarihi vardır. Bir raf ömrü vardır. Bu siyasi iktidarın ve bu başbakanın raf ömrü dolmuş demek ki. Öyle görünüyor. Dolayısıyla şimdi feveranları bunadır. Ya mesele ne biliyor musunuz? Başbakanın söylediği birçok şeyde haklılık payı var. Ama şikayet etme hakkı yok. Çünkü birlikte yaptılar, birlikte geldiler, ittifak halinde bütün bu hukuksuzlukları yaptılar. Dolayısıyla şikayet etme hakkı yok. İşte o yüzden diyorum ki sonuçta bu bir küresel tezgah ve küresel senaryonun Türkiye'de oynanması, dolayısıyla şimdilik birinci perdenin sona erdiği görülüyor. Ben de diyorum ki Türk milleti bu oyunları iyi görsün. Bundan sonra başka oyunlar, başka senaryolar, başka başrol oyuncuları veya figüranları kabullenmesin ve iyi görsün bunları. Hadise bu.
Diğer yandan da tüm bu yolsuzluk operasyonuyla birlikte AKP'ye yönelik tepkiler arttıkça AKP'yi destekleyenlerin yoğun biçimde daha koyu birer taraftar olduklarını görüyoruz. Başbakanı ilahlaştırmaya başlayanları, daha koyu bir AKP fanatizmine tanıklık ediyoruz. Bu psikoloji için ne dersiniz?
Bakın bu ne psikolojisi biliyor musunuz? Birebir Nazi Almanya'sına bir şöyle gidin. Mesela Hitler'in olduğu bir oturumda Rudolf Hess'in yaptığı ve lideri yücelten konuşmasına bir bakın. Şunu söylüyor diyor. Mein Führer diyor. Führer'im. Sen harekete geçersen Almanya harekete geçer. Lütfen dikkat buyurun. Sen bir konuda yargı verirsen Almanya yargı verir. Şimdi dolayısıyla faşizmin, diktatöryel yapıların bu tür şeyleri vardır, Ne diyelim dokuları vardır. Birebir aynıdır, biliyor musunuz? Yani gidin Nürnberg'de o Nazilerin yaptırdığı stadyumu şöyle bir görün, o binayı. Hep buna yöneliktir. Dolayısıyla bu normaldir. Bu tür partilerin bir takım militanları olur. Bunlar neyin yansıması? İşte o eski SA'lar ve SS'ler vardır ya, kıtaları vardır Nazilerin. Bunlar odur. Ama bunlar çok az sayıda. Yani bunu genelleştirmeyi doğru bulmam. Yani şöyle, az önce konuşmamda da söyledim. Seçmen dediğiniz şey, işte biz %50'yi evde zor tutuyoruz. Bu kendi seçmenine yaptığı büyük bir hakarettir. Seçmen, birey, yurttaş, kimsenin kölesi, askeri vesairesi değildir. Bence böyle bir şey yaymaya çalışıyorlar. Psikolojik bir oyun oynuyorlar şu anda anketlerle, şunlarla, bunlarla, ama yapamazlar. Yani o dediğiniz her liderin çevresinde olan ve eninde sonunda gemiyi terk eden ama daha geç terk eden ve üstelik de o lider gittiği zaman kendilerinin de bir takım şeylerinin nasıl açığa çıkacağını çok iyi bilen ve dolayısıyla bundan da ürken bir takım insanların son çırpınışlarıdır bunlar. Bunu genelleştirmemek lazım. Batıyorlar.
Hoşgörünüze sığınarak son soru diyorum.
Estağfurullah. Peki.
Konferans sırasında diğer yurtseverler de çıkacaklar dediniz.
Evet, çıkacaklar.
Askeri casusluk ve Ergenekon'daki vatanseverler tahliye oldular.
Çıkacaklar hepsi. Hepsi. Çıkacaklar. Evet.
Herkes balyozu bekliyor. Balyoz'da hapsedilen yurtseverleri.
Balyoz'da ne olacak diyorsunuz?
Çözüm nasıl olacak?
Çözüm şu. Bir kere bir. Şunu anlayalım ama çözümden önce. Bu siyasi iktidarın kimseye vereceği bir ulufe veya lütuf falan yoktur. Bu kişilerin çıkışı benim için önemli olan o. Bir pazarlığın, bir şunun, bir bunun veya bu siyasi iktidarın bir lütfuyla değil, saygınlıklarına yaraşır bir biçimde olmalıdır ve olacaktır. İki, bunun için bir takım sihirli formüllere falan ihtiyaç yok. Şu anki mevcut hukuk düzeninde en küçük bir yasal değişiklik yapmadan bu mümkün. Bakın iki tane yolu var. Çok net. Üstelik bu herkesin bildiği bir şey. Ben de yeni bir şey söylüyor değilim. Bütün hukukçu meslektaşlarım bilir. Onu dile getiriyorum sadece. Bir, en doğrusu anayasa. Bu bakın ben açık söylüyorum. İnsan yanıldığını da kabul etmeli. Ben Anayasa Mahkemesi'ne, bu Anayasa Mahkemesi'ne hep kuşkuyla bakmış bir insanım. Bu süreçte yanılmış olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Hiç beklemediğim ölçüde önemli kararlar verdi. Şimdi önünde tarihi bir mesele daha var. İşte balyozu bu çözecek. Şimdiye kadarki kararları lütfen dikkat edin. Yargılamaların esasına ilişkin değildi. Uzun tutukluluk, işte gerekçesiz tutukluluk, seçme hakkı, seçilme hakkı vesaire. Oysa şimdi yapılan başvurular sonucunda önünde bir şey var. Eğer Anayasa Mahkemesi balyozla ilgili olarak Adil bir yargılama yapılmadı derse, ki demek için elinde çok büyük argümanlar var. Daha güzelini söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi bu konuda çok hassas. Dünyaya örnek gösterilecek kadar iyi bir kararı var, ben biliyorum. Bu ticaret odasındaki olayla ilgili olarak hukuka aykırı delil konusunda harikulade bir yaklaşımı var. Eğer derse ki hukuka aykırı delil iddiaları yeterince ele alınmadı, bunu dediği anda bakın bu kanuna göre, yani Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanununa göre bu zaten doğrudan doğruya bir yargılamanın yenilenmesi nedeni. Hem mahkemenin elinde çok büyük bir argüman olacak. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Artık bu şeyi ele alacak olan ağır ceza mahkemesi olacak. Herhangi bir ağır ceza mahkemesi. Ve ağır ceza mahkemesi buna bağlı olarak yeniden yargılama talebini kabul ettiği anda ilk verilen hüküm ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla o kararın ardından da derhal tahliye kararları verebilecek ve yargılamayı yeniden ele alacak tutuksuz vaziyette. Bakın çok net. Hiçbir şeye gerek yok. Ha, ya da işte bu TÜBİTAK raporu veya belli şeylerle onlarla şu anda dahi herhangi bir ağır ceza mahkemesine iade-i muhakeme talebi yapılacak. Mahkeme de bunu yerinde görürse aynı yolla talebi kabul edecek ve tahliye edecek. Ama ilki daha etkili. Niye? Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin bir kararına bağlı olarak hem bağlayıcı hem güçlendiricidir. Bu işi Anayasa Mahkemesi çözer bana göre. Ben o yaklaşımlarını doğru bulmuyorum. Yasal bir değişiklikle çözme. Çünkü bir şeyi yapalım derken başka bir şeyi yıkarsınız. Buna yol açarsanız, kapı açarsanız kuvvetler ayrılığına aykırı olarak yasamanın yargıya müdahalesine imkan tanırsınız. O zaman güçlü bir iktidar kendisiyle ilgili de verilecek bir mahkumiyet kararını bir yasa değişikliğiyle kaldırıverir. Bu yol ya, kötü bir yol bana göre, ya, tehlikeli bir yol diye düşünüyorum. Yani mahsurları var. Ama gördüğünüz gibi hukukun kendi içinde çözüm son derece kolay. Çok büyük bir şey de gerekmiyor bunun için. Anayasa Mahkemesi ya da bir delilin sahteliğinin anlaşılmış olması. Toplumsal narkozun etkisi geçiyor. Bu önümüzdeki yerel seçim Türkiye için hayati derecede önemli. Bu artık bir yerel seçim değil. Bu Türkiye'yi bu şekilde, çünkü Türkiye bu gerginliği kaldıramaz. Bu kamplaşmayı, bu bölünmeyi, bu nefret dilini, insanları azarlar gibi konuşmayı, çocuk azarlar gibi konuşmayı, bu yolsuzlukların üstünün örtülmesini Türkiye kaldıramaz. Türkiye şuna karar verecek bu seçimde. Bu yolsuzluk iddialarının üzerine gidilsin mi gidilmesin mi? Ha derse ki millet gidilmesin de ne yapalım? <laughs> Bir şey diyemem ama yargı bağımsız olsun mu olmasın mı?
İnsanların hukuk güvenliği olsun mu olmasın mı? Aksi halde hukuk güvenliği dediğiniz şey bir siyasi iktidarın, hatta o bile değil, bir tek kişinin iki dudağı arasında kalacak. Bunu istemiyorsa halkımız buna göre gereğini yapacak. O yüzden son derece önemlidir ve ben halkın gereğini yapacağına inanıyorum. Ve Türkiye'de yeni bir barış ve sükunet dönemini başlatacağına inanıyorum. Türkiye'ye sükunet gerekiyor. Türkiye'ye hukuk gerekiyor. Türkiye'ye demokrasi gerekiyor. Ve yaraların sarılması ve yapılanların da hesabının adil bir biçimde hukuken sorulmasını gerektiriyor. Bu yolu lütfen milletimiz açsın.